Krallar Diyarı Algün Royal'den herkese merhabalar. Ben şantiye şefi İsmail Berat Aslan. Projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Adana, Ceyhan, Edirne, Fatsa bloklarda dış cephe seramik imalatları tamamlandı. Boya imalatlarına başlayacağız. Giresun ve Iğdır blokta dış cephe mantolama devam ediyor. Seramik imalatlarına başlandı. Kastamonu, Manisa, Niğde blokta alttan ısıtma imalatına başlanacak. Ordu ve Paris blokta şap imalatına başlanıyor. Triplex villalarımızda elektrik tesisatı işlemlerimiz bitmek üzere. Su tesisatı işlemlerimiz devam ediyor. Çatı kapama işlemlerinin ardından alçı sıva imalatlarına başlanacak. Sitemizin havuzunun kazısı yapıldı, kalıbı çakıldı, betonunu dökeceğiz. Herkese iyi günler. Sağlıkla kalın.